Yoksulluğun tüm biçimlerinin her yerde ortadan kaldırılması.
Kesintisiz, kapsayıcı ve sürdürülebilir ekonomik büyümenin.
Tam üretken istihdamın.
Herkes için insana yakışır işlerin desteklenmesi için.
Kapsayıcı ve eşitlikçi.
Nitelikli eğitimin güvence altına alınması.
Herkes için yaşam boyu öğrenimin desteklenmesi için.
İklim değişikliği ve etkileriyle.
Mücadele konusunda acilen eyleme geçilmesi için.
Dayanıklı altyapıların inşası.
Kapsayıcı ve sürdürülebilir sanayileşmenin desteklenmesi.
Yenilikçiliğin güçlendirilmesi için.
Açlığın sona erdirilmesi.
Gıda güvenliği ve daha iyi beslenme güvencesinin sağlanması.
Sürdürülebilir tarımın desteklenmesi için.
Herkes için suyun ve sıhhi koşulların erişilebilirliği.
Sürdürülebilir yönetimin güvence altına alınması için.
Şehirlerin ve insan yerleşimlerinin
kapsayıcı ve güvenli,
dayanıklı ve sürdürülebilir kılınması için.
Karasal ekosistemlerin sürdürülebilir kullanımının korunması.
Geliştirilmesi ve desteklenmesi.
Ormanların sürdürülebilir yönetimi.
Çölleşmeyle mücadele.
Karasal bozulmanın durdurulması ve iyileştirilmesi.
Biyoçeşitlilik kaybının engellenmesi için.
Herkesin uygun fiyatlı, güvenilir, sürdürülebilir.
Modern enerjiye erişimin güvence altına alınması için.
Sürdürülebilir kalkınma için okyanuslar, denizler
ve deniz kaynaklarının korunması, sürdürülebilir kullanımı için.
Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması.
Tüm kadınların ve kız çocuklarının güçlenmesi için.
Herkes için adalete erişimin sağlanması.
Her düzeyde etkili, hesap verebilir ve kapsayıcı kurumların inşası için.
Uygulama araçlarının güçlendirilmesi.
Sürdürülebilir kalkınma için küresel ortaklığın canlandırılması.
Ülkelerin içinde ve arasında eşitsizliklerin azaltılması için.
Sürdürülebilir tüketim ve üretim kalıplarının güvence altına alınması için.
Sağlıklı yaşamların güvence altına alınması.
Her yaşta esenliğin desteklenmesi için.
Merhaba arkadaşlar. Birkaç küçük soru için vaktiniz var mı? Hiç yaptığınız şeylerin sürdürülebilirliğini düşündünüz mü? Sürdürülebilir kalkınma nedir biliyor musunuz? Sürdürülebilir kalkınma dünyayı bizler ve gelecek nesiller için daha iyi bir yer haline getirmeyi sağlar. Bir şey sürdürülebilir mi diye merak ederseniz kendinize şunu sorun. Bunu tekrar tekrar sonsuza kadar yapabilir miyiz? Sürdürülebilir kalkınma için üç şartı düşünmeliyiz. Sosyal gelişim, ekonomik kalkınma, iklim ve çevre.
Her şeyden önce gezegenimize sahip çıkmalıyız.
First of all, we have to take care of our planet.
Gezegenimiz birçok doğal ekosisteme sahiptir.
We have many natural ecosystems that must be in balance in order for us to live here.
Hepimizin yaşamı için bu ekosistemlerin dengede olması gerekir.
The climate system is one of them.
İklim sistemi bunlardan biridir. Bu sistem atmosferden geçen güneş ışığı miktarını ayarlayarak hava sıcaklığını dengeler.
This system ensures that the temperature is correct and that the atmosphere emits exactly the right amount of solar energy.
Ancak biz karbondioksit gibi zararlı sera gazları yaydığımız zaman atmosferi tıkarız.
When we emit harmful greenhouse gases such as C O two, we clog the atmosphere.
Bu hava sıcaklığı dengesini bozarak sıcaklığı arttırır.
This changes the temperatures on Earth, which again affects our development.
Bu da kalkınmamızı etkiler. Enerjiyi nasıl üretip kullandığımız son derece önemlidir.
How we produce and use energy is incredibly important.
Petrol ve kömür tükenebilir enerjilere örnektir.
Oil and coal are examples of energy we may run out of.
Su, rüzgar ve güneş enerjisi ise yenilenebilir yani sürdürülebilir enerjilere örnektir.
Water, wind, and sun, however, will always be here. Using the lasting sources of energy that renew themselves is good for the planet and can provide jobs for years to come.
Kendini yenileyen, bitmeyen enerji kaynaklarını kullanmak gezegenimiz için iyidir ve hepimize yıllarca süren iş imkanları sağlar.
Economics.
Ekonomik kalkınma. Ürettiğimiz, satın aldığımız ve sattığımız hemen hemen her şey doğa ile başlar.
Almost everything we develop, buy, and trade starts with nature. The smarter we use our natural resources and the better systems we create for a fair distribution, the more sustainable we are.
Doğal kaynaklarımızı ne kadar akıllıca kullanıp bu kaynakları ne kadar eşit düzeyde paylaştırabilirsek o kadar sürdürülebilir oluruz. Bunu sağlamanın bir yolu satın aldığımız şeylere dikkat etmek ve nasıl üretildiğini bilmektir.
One way to contribute to a more even distribution is to be more aware of what we buy and how it is produced. A football is a good example.
Futbol topunu örnek olarak alalım.
It travels far before it reaches the football players.
Futbolculara gelmeden önce çok seyahat eder.
First, materials are made.
Önce gerekli materyaller toplanır, sonra başka bir yerde logoyu basarlar.
Then, they print the logo somewhere else.
Son olarak da üçüncü bir ülke hepsini birleştirir.
And a third country sews it all together.
Bir futbol topu kaleyi görmeden önce tüm dünyayı görür.
One single football sees the whole world before it reaches its goal. This journey ties us together.
Bu yolculuğunun sonunda bizi birbirimize bağlar.
If we are to win the battle for a sustainable future, we have to play by fair rules that applies to everyone.
Sürdürülebilir bir gelecek istiyorsak herkese karşı eşit davranmalıyız.
Social progress.
Sosyal gelişim.
We humans are part of nature, but we're also important resources for the world.
İnsanlar da doğanın bir parçası ve tıpkı güneş, orman ve su gibi dünya için birer kaynaktır.
Just like water, the forest, and the sun, we have minds that can create the strangest and most creative things.
Dünyadaki en yaratıcı ve cazip şeyler üretebilecek zekaya sahibiz.
But for us to be the best versions of ourselves, there are certain things that must be important, like having equal opportunities to education, safety, food, and medicine.
Ancak mümkün olan en iyi halimizde olabilmemiz için herkes için eşit eğitim, sağlık, barınma ve yiyecek imkanları gereklidir. Bu bizlere ve bununla beraber gezegenimize de daha iyi imkanlar sağlar.
This provides greater opportunities for us as human beings, but also for the planet.
Sadece bu üç şartı bir arada sağlarsak sürdürülebilir kalkınmayı başarabiliriz.
But we just have to think of new ways. These three must work together.
Bunun için yapılmış bir plan da var.
That is sustainable development.
Birleşmiş Milletler'deki tüm ülkeler sürdürülebilir kalkınma için uygulanacak ortak bir anlaşmayı kabul ettiler.
And there's actually a plan for this. All the countries of the United Nations have agreed on a joint plan for sustainable development. But for the plan to work, we need to cooperate, and we need you to be on board.
Bu planın başarılı olması için seninle bir işbirliği yapmamız gerek. Senin de desteğini bekliyoruz.
Are you with us?
Bizimle misin?